Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Arvard'dayız. Solo Okçu bölüm üçteyiz. Rise Online'da hemen Blood Valley'im açılacak. Ona bir tıklayalım. Bölüme Blood Valley ile başlıyoruz. Kazanırsak güzel olacak. on beş on altı M kutudan kazancımız olacak direkt. Ee, hemen şöyle kısaca özet geçeyim. Başlangıcımızı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Karakterimizin üzerinde Elit yedi artı yedi setimiz var. Ee, buradan sonra takımızın bir tane daha ikinci bölümden sonra e, biri Ranger'da Assassin Ring yaptık bunu da. Yani dual Assassin Ring'imiz oldu şu an küpelerimiz. E, Ranger ve Assassin Ring'imiz var yüzük olarak. Pendantımız aynı Belt of Agility, Sweetness Pendant yine e, beltimizde Belt of Agility. E, setimiz bu. Vixen yedimiz var. Atağımız şu an bunlarla adrenalin basılı iken bin yedi yüz yetmiş arkadaşlar. yüz elli yedi buçuk K Battle Point'imiz var. Level seksen yüzde doksan yedi buçuk seksen bir olduk diyebiliriz. Yine e, burada bizim şu an iki tane görevimiz var. bir nokta sekiz milyar eksi alacağız bu iki görevden. Tekrarlanabilir görev bunlar. E, biliyorsunuzdur. Bunların iki gün sonra ikisini de teslim edeceğim ve yenisini alacağım. Bir saat sonra teslim ettikten bir saat sonra ikisini de tekrar alacağım. Dolayısıyla bu bölüm içinde e, on iki gün sürdürürüm muhtemelen. Bu, hani on iki ya da on üç olur bu bölüm. İki kere bir nokta sekiz milyar olan görevi tamamlamış oluruz. Dolayısıyla bize üç nokta altı milyar eksi gelmiş olur şu andan itibaren. Şöyle e, saat tarihi de göstereyim. E, şu an e, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üç saat on Blood Valley'e tıkladık. Saat tarih bu şekilde. Premium'umu da göstereyim oyun içinden. Premium'da beşinci ayın ikisinde bitiyor arkadaşlar iki bin yirmi üçün. Bittiği zaman yine Royal Premium alacağım üç yüz otuz beş lira olandan. doksan liralıktan şu an almıyorum. Hem bu Royal'in bana Craft'ta yüzde on daha fazla bonusu var. Hem eksi daha yüksek alıyorum zindanlardan falan. Hem de e, şu an işime daha iyi yarıyor bu. E, bunu artık level seksen beş olduktan sonra hala bunu mu alırız? Başka premium olur mu? O zaman bakarız ama şu an bununla devam edeceğim. Şu an başlangıçtaki paramız, üzerimde para yok arkadaşlar. beş M var ama satılacak itemlerim var. Hızlıca onu da göstereyim. Şu an e, A H'de gördüğünüz bu arada Calypse Hate düşürdüm bir tane daha. E, YouTube'da topluluk kısmına video resmini atmıştım. E, video alamadım ama ekran görüntüsü almıştım. E, bu Calypse Hate'i de e, bugün ballıydım. Darkness Cavern'dan solo. Darkness Cavern'dan düşürdüm boss'tan. Bu da şu an altmış dokuz yetmiş M arasında satılıyor. Hani onun dışında Gold Chest akşam Crystal Fortress kazanmıştık beş M. Bu arada artık Crystal Fortress'ları kazanırsak level seksene olduğumuz ve üstünde bunu kazandığımız için hani Elite Chest'ten çıktık. Bir önceki bölümde Elite alıyorduk ve tanesi ucuzdu onun. Şu an için durumumuz bu arkadaşlar. Şunlarda beş yüz balık kutusu kırmıştım. Videosu var, YouTube'da atmıştım iki gün önce. Ondan düşenler derilerdir. Bu Ship of Fire, Water falan bunları satacağız. Buradan bize gelirse toplam hepsi satıldığında bir bir buçuk G B bir para gelecek. Başlangıcımızı böyle parayla yapacağız kısaca bu bölümün. E yine üç tane artı yedi craft'ım var. Şu an bundan başka yok. Enhanced'ımız yok. Normal üç tane de artı birim var. Bu üç tanesi de kırk kırk beş elli milyon var. Yani şanslı olursak, hepsini iyi satarsak fiyatlarını bir buçuk iki G B arasıyla başlayacağız. otuz tane de hazır basabileceğim şu an. E, derilerim, malzemelerim hazır. otuz tane de kafalık üreteceğiz. Başlangıcımızı bu şekilde yaptık. E, mesleklerimizi şöyle açayım göstereyim. Hepsini tek tek okuyup uzatmayayım. Kendiniz ekrandan görebilirsiniz. Ee, en hani üstüne durduğum şu an dericilik on sekiz yüzde altmış yedi, deri yüzme on dokuz yüzde elli bir. Şu an bunları hızlı ilerletiyorum. Marangozluk yanında ek gidiyor, alçemi gidiyor. Ee, devamında blacksmithing, weaponsmithing bunlara da usuldan işliyorum. Çok para gidiyor mesleklere ama üstüne düşerseniz bir şeyler de getiriyor. Şimdi bir Blood Valley'imize girelim. Kazanacağız mı onu bir görelim. Lucky Draw'a katılacağım şu ikisiyle. Lucky Draw'dan da bir şey alırsak şanslı oluruz. Potlarım üstünde başlangıçta iki yüz seksen yedi iki yüz altmış dokuz ama bunlar şimdi Blood Valley'de biter. Muhtemelen birer K yenisini çekeriz. Ee, hemen bir girelim, ne göreceğiz önce. Bayağı kapışmalı gidiyoruz arkadaşlar. Başlangıçta orta monuyu verdik ama şu an sayıyı hani kill'le T K ile bayağı bir yakaladık. yetmiş seksen sayı fark var. Bakalım ne olacak? Kazanacağız mı, kaybedeceğiz mi? Bir kırk dakikaya görürüz ortalama. Evet arkadaşlar, ilk üçüncü bölümün ilk Blood Valley'i kazandık. Şu an bin dört yüz altmış üçe bin yüz otuz dokuz öndeyiz. Çok acayip çekişme oldu. İki tarafta da Mage partisi bayağı vardı ki hop yatacağım kaç lan. <laughs> Vallahi Darboğaz'da iyi kaçtık. Son, e, yirmi kill kaldı. Bizim taraftan yirmi kill'i kazandık mı aldık mı bitiyor. Kutumuzu alacağız. Şu an bir on beş on altı M civarı fiyatı var. Başlangıcımız güzel oldu. En azından win'le başladık. Battle Point'i de yüz altmış bir K'ya getirdik. yüz altmış K ile başladık diyelim bölüme. ikiye geliyor arkadaşlar. Bölümün ilk Kristal Fortress'ına tıklayacağım. yirmi tane de Enhanced ya da Enhanced demeyelim, Craft kafalık denemesine başladım. Şu an dördünü ürettik. E, dördünden iki tane Enhanced attı. Ballıyım. Bunun ayrıca yirmili bir olarak rehber videosunu da ayrı, e, çekiyorum. Onu atacağım. E, bir de Hatred Blade'imiz satıldı. yetmiş milyona ulaştık şu an A H'de. Yine bir item için toplu bir satış yapacağız. E, kaldırıp A H'den. Bakalım, güzel gidiyoruz bölüme. Bir Kristal Fortress'a girelim önce. Crystal Fortress'tayız arkadaşlar. Partimiz full. Eksik gelmedi. Bazen eksik gelebiliyor. dört tane Priest, dört tane Asas okçuyuz. Bakalım ne göreceğiz. Karşı taraf inşallah bizden kötüdür veya bizden zayıftır. Win alırsak güzel olur. Level atlamamıza elli milyon eksi olarak katkısı olur. Artı kutumuz dört buçuk beş milyon. Bakalım karşıyı bir görelim önce. Öyle bir kapışma var ki arkadaşlar. Şu an otuz üçe otuz skor ve baya yani dakika <laughs> yetmeyecek herhalde böyle giderse. Ee, çok çılgın bir kapışma içindeyiz. Bakalım kim kazanacak, ben de merak etmeye başladım ama e, kapışma çok güzel oldu. İnşallah alırız yani, bu kadar kapıştıktan sonra boşa gitmez en azından içtiğimiz potlar. O kadar uğraştık ama olmadı arkadaşlar. elliye otuz dokuz kaybettik. E, Monu'yu kaçırdık, adamları Monu'yu kestiler. <laughs> Yani kötü oldu.
Zaman.
Bu para eden bir şey miymiş bir bakayım.
yirmiye de koymuşlar.
Allah bereket versin.
yirmi milyona satılırsa öp de başına koy. Bir kristal ortusu da winledik arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle kutumuzu da alalım. Bu arada ne var ne yok sattık. Bir tane wolf derisi kaldı. Kurt derisi kaldı. Alayını sattık. İşler iyiydi. Satacak hiçbir şey kalmadı. üç günde bunu <laughs> başardık bu arada. üç günde çok hızlı oldu. Şu an premium sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bitmesine daha bir gün var. Yani bölümün üçüncü günündeyiz ya da öyle söyleyeyim. Ee, yeni premium alacağız bittiğinde. Şu an için iki yüz altmış hem bankaya attım arkadaşlar. Kutuyu da şöyle atayım. Kutu dört beş tane gold chest satmıştım. Onu göstermedim ama iki tane de royal olmuştu. Birini zaten Auction House'a koymuştuk. E, diğerini de sonradan ekledim. E, güzel gidiyoruz. Daha satılacak materyallerimiz var. Bugünün zindanların hiçbirine girmedim. Daha zindanlara gireceğim. E, materyaller dört yüz beş yüzler tane oldu. Bunlardan da totalde bir yirmi otuz kırk gelir. üç G B'ye yaklaştık diyebilirim. Daha henüz bölümün başındayız. Sonunda neler görürüz bilmiyorum. Craft'ın hepsini bitirdim bu arada. Hani otuz tane craft malzemesi üstümüzde hazırdı başladığımızda. Şu an birer tane kaldı. Yenilerini alacağız. Şimdi bir zindan yapalım. Arkadaşlar şimdi bir e, malzeme çekelim arkadaşlar. Hemen şöyle paramızı bir üstümüze alayım. E, iki yüz altmıştan altmışını alayım üstüme. Şimdi arkadaşlar bir tane daha bu arada gold chest almıştık. Onu da satmadım daha. Şöyle ki e, biraz canlı yayında kutu kırdım ufaktan. Kaptan kırdık. E, bir tane Tiger geldi. İşte iki tane boğar falan geldi. Burayı bir şöyle yirmi beş otuz yapalım. Şuradan hemen Auction House diyeyim. Önce bir beer diyelim. E, tekrardan işlemeye başlayacağım. Çıkanlardan gene parayı katlayabildiğimiz kadar katlarız. Tenant Leader, Leader e, beer dokuz yüz altmış K'dan varmış en ucuz. Pazarda Dorion birde sekiz yüz elli dokuz K'dan varmış. Dorion bire geçelim, bunu alalım. on sekiz tane vardı bu arkadaşın pazarında. on sekiz tane sekiz yüz elli dokuz K'dan çektik. on beş küsür. Ayı derimize verdik arkadaşlar. Bunu yine alacağız. E, sayıyı bir tamamlayalım. Şimdilik yirmi alacağım. E, neden yirmi alacağım şimdilik? Şöyle A H'yi çekeyim. E, fiyatı yarın belki bir tık daha aşağıda bulursam şu ankinden hariç. on sekiz tane almıştık. Şu dokuz yüz altmış K'lıktan iki tane daha çekelim. Hani ucuzunu gördük ya. Pahalısına gerek yok. Şimdi bir de Tiger alayım. Tiger'dan da yine bir üstümde iki tane vardı. on sekiz tane çekelim. Tenant Leader Tiger ne kadara koymuş en ucuz koyan? iki yüz altmış dokuz K'dan. Onda da iki var. Abi şu iki taneyi alalım ondan. iki yüz altmış dokuz K'ya koymuş çünkü. Normal pazarda var mı Tiger? Normal pazarda yok. Onu da mecburen yüksekten çekeceğim. Hani bunu niye gösteriyorum arada? Yani para harcıyoruz sonra ulan iki yüz altmıştı nereye gitti para diye merak eden olursa diyerekten on altı tane daha aldım. dört küsür de buna verdik. Ee, şimdi bunları aldıktan sonra zaten bir titanyumla iron lazım olacak ama şuradan iron plate'imi de alayım. Bunlar para değil. Bunlar çerezlik. Bunun en ucuz satanı otuz sekiz küsürmüş. Bundan gene bir ne kadar alayım? seksen, yüz yirmi tane alayım. Üstümde de vardı. Ee, yüz yirmi tane alalım. Buna çok bir şeyimiz yok. Bir de titanyumunu alalım.
Titanyumu P'yi sileceğiz tabii. Şöyle alacağız. Titanyum plate'i de elli K'dan. Bunu da çok almayın. Bundan vardı bankada. Bundan az gidiyor zaten. Bir otuz tane alayım. Malzememizi şöyle tamamladık arkadaşlar. Kupurlarımız var. E, şu an yirmi tane üretimlik ayarladım. Domuz derisi almadım. Domuz derisi var çünkü bankada var. Onu kendim işleyeceğim için ona para verip almıyoruz. Şimdilik Tiger'ı alıyoruz. Tiger'ı da eli kulağında birkaç güne Tiger'ı da artık kendimiz işlemeye başlayacağız. on sekiz yirmi tane bundan oldu. Bu yirmi üç oldu bu arada. Şey yirmi bir oldu pardon. Ee, şundan bir on yedi tane kendim işlerim şimdi. Burada var yüz doksan sekiz tane. Fazlasıyla işleriz. Ee, şunları da atalım. Bu bölümün içinde işlemeye devam edeceğiz. Yine bunları işledikten sonra tekrar e, pazardan çekeriz. iki yüz altmış M'de iki yüz otuz dörde düştü. Şöyle otuzu geri koyayım. iki yüz otuz olsun. Tabi burada e, bunları basarken upgrade falan yapacağız. Artık onları da hesaba katarız, en son satacağımızda görürsünüz. Bu Blood Valley'i kaybettik arkadaşlar. Fark yedik şu an. dokuz yüz otuza bin yüz seksen sekiz, iki yüz elli falan fark yedik. Sağ olsun bu Blood Valley'de gelen takım, bizim gelen takım. Adamlar orta Monu'yu aldı. Kendi Monu'larını aldı. Bizim Monu'ya baskına geldiler. Sar zor bizim Monu'yu kazandık o anda. Hala tonda ırkın büyük çoğunluğu parti kurmakla meşguldü. Bu etkinliği halen öğrenemeyenler var. Hani burada da yeri gelmişken onu da söyleyeyim arkadaşlar. Girdiğiniz vakit Blood Valley arkadaşlar durmuyorsunuz tonda. Parti aramayı açıyorsunuz. Koşmaya başlıyorsunuz ortaya. Yani S C'siz zaten oynamayın burayı. Hani onu e, dipnot söyleyeyim. S C'siz burada oynayarak bir sonuca varamazsınız, onu söyleyeyim. Çünkü burada S C olmazsa e, size kür almakla, buff atmakla uğraşamaz partinizdeki press. Yani dolayısıyla S C basmanız gerekiyor. Öyle ki etkinliği kazandığınızda zaten kutu on beş on altı M'lik bir kutu yani Gold Chest, e, Royal Chest. Dolayısıyla basacağınız iki tane S C kaç katıyla çıkıyor. Hani burada en büyük sebep kaybetmemizin veya kaybedenlerin takımı ortaya alamamadan kaynaklı arkadaşlar. Bölümün sonuna doğru yavaştan geliyoruz arkadaşlar. Dark Demon'u bir yıkalım. Drop alır mıyız? İnşallah alırız. Bu bölümde drop'tan yana biraz şansım kısır geçiyor zindanlarda. Yine e, sadece drop'tan yana da değil. Etkinliklerde de öyle. Blood Valley'lerde bu ara kaybediyoruz. Elite Chest'e mahkumuz. Yine Crystal Fortress'larda e, bu ara çok giremedim. Girdiğimde kazandığımız da oldu ama şu an üç tane kutumuz hala A H'de satılmayı bekliyor. Bir bakalım şu Dark Demon Reis bir şey atar mı? Atmazsa bundan sonra bugünün yine e, grup zindanımız var. Oradan bir şey almaya çalışacağız. Şimdi bir takı alalım. üç G B'yi yuvarladık arkadaşlar. Şunu keselim. Drop'una bir bakalım. Eğer bir şey alırsak muazzam olur ama alamazsak da yapacak bir şey yok. üç bin küsur coin'le devam. Şimdi bir çıkalım. Gidelim bir kendimize son takımımızı alalım. Evet, şimdi bankaya attığım şu paralarımı bir alayım. iki yüz seksen milyon. Bu e, şu ana kadar kaç günde birikti arkadaşlar bu para? Ayın bugün yedisi, sekiz dokuz günde diyebilirim bu paraya.
Ulan birden çekmesem olurdu şunu. Bir de laftan dolayı zor alıyoruz bazen. iki yüz doksan dokuz milyon. Tam üç G B paramız oldu arkadaşlar. Niye üç G B diyorum? Arada çünkü satmadığımız gelen şeyler var. Öyle ki daha, e, yirmi bir tane skill book'umuz oldu mesela. Bunları satmıyorum zaten. Biriktiriyorum hani bunları. Neden dolayı? Skill açıyoruz çünkü. Materyal harcadık bir dünya mesleğe. Daha meslekte yüz on bir tane geyik derimiz, otuz yedi tane domuz derimiz var. Bunlar, e, hep parayla olan şeyler. Yani bunları paraya saysak en az üstüne bir elli milyon daha eklememiz gerekir. Öyle copper plate'lerimiz de var daha. Yani bayağı bir mesleğe de para harcıyoruz. Şimdi, e, yine üç tane de enhanced'ım var satılacak. Bunlar bir dura dursun. Daha iki üç gün daha bölümü tamamlayacağız. Çünkü şurada şöyle göstereyim. Görevlerimiz yediye on bakın. Bugün Draw, e, Drone No Grey kestim şimdi Darkness Cavern'da. Hell Guardian'la Venom Spiller'a da birazdan Grup Zindan'a gireceğim. Yani üç gün sonra, e, bu görevler de bitmiş olacak. Levelimiz seksen iki olacak. seksen üçe, e, gideceğiz. Bayağı bir yol aldık diyebilirim kendi adımıza. Şimdi şuradan bir Assassin son yüzüğümü alıyorum. Assassin ringimiz. Hemen şöyle bir gidelim. Neredeymiş bu arkadaş? Ne tarafta? Ha, iyi, yakın hemen şurada. Ee, iki yüz elli milyon, iki buçuk G B vereceğiz arkadaşlar. Şu an için bunu da aldıktan sonra Çara, e, yüzük küpe olayımız bitti. Pendant kalıyor bir tek. Bir tane pendant daha aldığımız zaman bizim olayımız takı olarak ilk etapta bitecek. Tabi, e, hani ringimizi çekelim bu arada şöyle. iki yüz elli milyonumuz el sallayarak gitsin abi. Bağıra bağıra iki yüz elli milyonumuzu verdik arkadaşlar. Şu an, e, Char'ın atağına da bir bakalım hemen. Ranger ringi yerine takacağım bu arada. Assassin ringi de. Ne oluyor? bin dört yüz doksan kuru atağımız varmış. Adrenalin basalım. Adrenalinle ne olacak? bin yedi yüz seksen sekiz atağımız varmış. Taktık bunu yerine. Kankam sen git. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Ha. bin yedi yüz seksen sekizden bin sekiz yüz yirmi ikiye çıktı arkadaşlar. on iki oradan yirmi iki. otuz dört atağımız arttı. Sadece bir Assassin Ring takarak. Tabi burada olay ne? Dex fazlalaşıyor. Ranger Ring'de Dex'imiz beş iken bunda Dex on iki. Health kaybediyoruz biraz ama o da o kadar önemli mi? Değil. Yani neden değil? E zaten bundan da bir H P kırk bonus aldığımız için çok da önemsemiyorum. Evet, resistansları falan yok Assassin setin ama pendant takarsak set özellik bonusunu açacağız. Bizim için artı bu. Şu an takılarımız tamam. Elit, e, setimiz yedi zaten. Vixen'imiz yedi. Bunları daha önceki bölümlerde tamamlamıştık. Şu an için arkadaşlar çarımızın toplam, e, hani item seviyesi olarak baktığımızda son seviyesine ulaştık diyebilirim. Şu anki haliyle tabi. Bunun üzerine işte, e, pendantı şu an çok pahalı olduğu için artık onu elit bir te-, item gelmesi gerekiyor. Yani zindanlardan şansıma bir Blue Dragon Ring, Earring veya, e, Stormbringer iki üç kez üst üste falan böyle bir alabilirsek muazzam şans lazım. Bunlar bana gelmiyor. Gelen alan çok arkadaş var ama bana genelde ufak tefekler geliyor. Şimdilik, e, kırk dokuz milyon fazlamız bu bölüm için var. Daha üç gün daha devam ettireceğiz. on günü tamamlarım. on bir günü tamamlarım. Ondan sonra atarım. İstanbul'a gideceğiz. Rise Online'ın birinci yılının lansmanı var. birinci yılının kutlaması var. İstanbul'da olacağız on üç Mayıs'ta. Bir üç beş gün sonra işte bu videoyu çektiğim tarihten. Siz de bu videoyu izlediğinizde zaten muhtemelen, e, gitmemiş olurum. Eli kulağında olur. İstanbul'da olanlar varsa da buradan selam olsun. İstanbul'da, e, Bebek sahilinde on üç Mayıs'ta olacağız arkadaşlar. E, Rise Online World'ün lansmanında. Ben şimdi e, devam ediyorum. Bir üç dört gün daha neler alacağız? En son onları da ekleriz bölümümüze. Çarımızın şu anki, bu arada değeri de soranlar olursa çarın, ondan da bahsedeyim kısaca arkadaşlar. Şu an e, üzerimizdeki elit set iki buçuk G B falan yapıyor. Artı yedi elit setimiz iki buçuk G B ortalaması var. E, yani beş on milyon aşağı yukarı iner düşer, e, çıkar. Oraya ince hesaba girmiyorum. iki buçuk G B burası yapıyor. İkişer buçuktan beş G B iki tane ringimiz var. yedi buçuk G B yapar. E, şunlar da ortalama iki buçuk G B ikisi şu anki fiyatıyla en ucuz bulacağımız. E, on G B burası yapıyor arkadaşlar. üç buçuk G B dört G B arasında da Vixen yedimiz var. on üç buçuk, bunlarla beraber on dört on beş G B civarı çarda şu an item var arkadaşlar. İtem değerimiz bu oldu. Karakter değerine girmiyorum. Karakter değeri çünkü hem toplayıcılık ve hem mesleklere göre toplayıcılık biraz değerini arttırıyor. Meslekler daha da fazla arttırıyor. Meslekleri ben zaten hepsini yürütmeye çalışıyorum elden geldikçe ama deli gibi para yiyor. Devam edeceğiz. Şimdilik e, itemlerimiz bu seviyede. Bu bölümün son Kristal Fortus'una geldik diyebilirim arkadaşlar. Bu arada takıdan sonra bir yetmiş milyon falan daha para var üzerimde. Şu an artı bir G B falan olmuştu. Hani otuz milyonu da mesleğe harcadık. Yine bir Sweetness Pendant düştü bugün. Şanslıyım. A H'de duruyor. Satacağız yirmi milyona da. Yani bu bölümü baktığımız zaman gayet güzel götürüyoruz diyebilirim şu an kendi adıma. Yine bir e, totalde üç buçuk G B, hatta bankada satılacaklarla dört G B'yi yakaladık diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bir şu e, Kristal Fortus'un da sonuna ulaşalım. İnşallah kazanırsak aradan kilimizi aldık. Hop. Atmayın oğlum. Atma. Onu atma. O zehirli işte. Atma onu diyeceğim. Cem Yılmaz gibi. Biraderim ne yapıyorsunuz? Adamı yem ettiniz lan oraya. Allah lan. Arada monumente döndük. Kardom ne yapıyorsun? Adamların içine içine giriyorsun. <laughs> Adam Battal Gazi gibi. Daldı araya. Herhalde alırız gibi. Bir bakalım. Şöyle bir sonuna ulaşalım. Ne göreceğiz? Herhalde alırız gibi geliyor. En azından şimdilik öyle gidiyoruz ama. Sürpriz yaşamazsak. Pardon gel. Like tutmadı. Bir de ay satam. Aldık gibi arkadaşlar. Monumente kadar girdik. Daha buradan dönmez bu iş muhtemelen. Şu an bunu da kestik mi monumenti? Kestik. otuz yirmiye iki oldu. otuz diyecektim bir an. Bakalım. Sonunda winimizi alırsak hesap kitap yaparız bu bölüm için. Biraz çekişme uzadı ama winimizi aldık arkadaşlar. Yani her ne kadar biraz uzasa da güzel oldu. Winimizi aldık. Şu adamı da alabilirsem diyeceğim ama. Yani winimizi aldık derken bu arada on sayı fark var ama Monumenti bu kadar gelmişken salmayız diye umut ediyorum. İnşallah öyle olur. <laughs> Salarsak da kötü olur. Ben bir kaçayım şuradan, yiyecekler beni. Ee, alırsak en azından emeğimizin karşılığını almış olacağız. Çünkü çok e, kapışma oldu. Sonradan açıldı adamlar. Hani bir anda tam winimizi aldık banko derken adamlar moniyum falan kırdılar. Güzel döndü yani. Sayı güzel döndü. Onlar adına güzel döndü. Bizim adımıza değil ama.
Kanka seni göstermişler. Ya bir kür atsanız hayrınıza kankam ya. Tamam ben Rogi'yim ama hani ataktayım ya. Bir de bu var abi ya. dört tane üç tane prest oynarken kür gelmiyor. Yani kendimiz alabiliyoruz. Ondan yana sıkıntı yok da işte bazen böyle adrenalin, aksiyon yüksekken gelmeyebiliyor. Şuraya bir ok yağmuru vurayım. Kaçayım geri. Herhalde aldık arkadaşlar. Sürpriz yaşamazsak şu an üç kill aldığımızda olay bitiyor. Şu anda da muhtemelen üç killimizi, aha da bir tanesi daha geldi zaten. Alacağız gibi. Crystal Fortress'lar ve Blood Valley'ler abi. Çok keyifli geçiyor. Bilmiyorum bir tek bana mı öyle geliyor ama en azından hani şu var. Kapışma çok yüksek. Rekabet çok iyi oluyor. Erken salmazsa herhangi bir takımın birisi sonuna kadar bayağı bir kapışmayla geçiyor. Buradan bir kutumuzu aldık arkadaşlar. kırk dokuz. Hemen şöyle son winimizi. Kaçma lan. <laughs> Son winimizi alacağız oğlum. Son kill'i alacağız. Dur gitme dur. Abicim niye ızdırap çekiyorsunuz? Zaten bitti yani. Bir tane sayıdan çevireceğinize hala umut taşıyorsanız helal olsun, ne diyeyim dayıoğlu. <laughs> Öyle diyorlar ya. Helal olsun dayıoğlu diye. Evet, winimizi aldık arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Takım olarak bir gold chest ve elli milyon eksimizi aldık. Şimdi bir çıkalım, bölümün sonunda hesabımıza bir bakalım. Evet arkadaşlar şöyle, e, normalde bölümü şunları bitirip tamamlayacaktım. Hani sekiz zaten bugün sekiz oldu. iki gün sonra bitiyor. Leveli alacaktık ama siz seksen iki sayabilirsiniz. Yani şu an seksen iki olacağız iki gün içinde. Hatta bugünküleri yaptığımda yani bir buçuk gün, bir gün bile diyebiliriz. E, seksen milyon şu an yetmiş milyon para var pardon. E, biraz önce gösterdiğim yine A H'deki yirmi milyonumuz duruyor. Satılacak. Bugün e, Darkness Coven'dan geldi. Buradan baktığımızda ek olarak bir şimdi yeni Gold Chest aldık. üç buçuk dört M'de bunun getirisi var. yirmi bir tane skill book'umuz oldu hesabın sonunda. E, deri bayağı bir kastım. Bunların hepsi bölümün içinde aslında hesaba dahil edilebilir ama bunları ben kendim kullandığım için çok para paraya hesabını yapmıyorum. seksen dokuz tane bu var domuz derisi, yetmiş altı tane geyik derisi var. İşlenmiş haliyle, yani şöyle saf haliyle değil. Bunun bir tanesi için dokuz tane deri gerekiyor. dokuz geyik, dokuz domuz olacak ki birer tane bundan yapabilirsiniz. Yine bin iki yüze yakın copper plate'imiz oldu. Tabi arada kullanmadığımız altı yüz yedi yüz tane copper ore'umuz var. Pinewood'umuz, yani bütün materyaller duruyor. Bunları kullanacağız çoğunluğunu. Şu an için hesabımız güzel geçti bu bölüm arkadaşlar. Bir tane Assassin Ring'imizi aldık iki buçuk G B'ye. Üstüne de şu an bir G B daha var. üç buçuk G B'yi kastık arkadaşlar. Bunu toplamda, e, şu an için şöyle hemen size craft'tan da göstereyim. Yeni craft basmıştım. Şuradan şöyle bakınca dakikayı görürsünüz. E, sekiz beş iki bin yirmi üç saat yirmi yirmi bir elli sekizde tekrar yeni bir craft yapabileceğim. dört dakikada bir yapabiliyoruz. Tarihi görün diye burayı açtım. E, beşinci ayın sekizindeyiz. Baktığımızda bu e, yirmi sekizinden sekizine on günlük geçen süreçte, dokuz on günlük süreçte üç buçuk G B'yi koyduk cebimize. Artı e, fazlası da var mesleğe harcadığım. Çünkü mesleklere de kastığımız için ona bayağı fazlası gidiyor. Bu ara upgrade'i çok hunharca harcadık. Ha bu arada bu bir G B'nin üstüne şunları da ekleyeyim arkadaşlar. Ben bunları eklemedim bu arada ama e, iki tane artı yedi craft bastık, gene onlardan yirmi milyon var. Şurası da dördü gene bir e, on sekiz on dokuz yirmi milyon var. Yani baktığımızda kırk milyon, otuz beş kırk milyon da burada, e, paramız var. Hani bir buçuk G B'ye yakın. Biz kısaca üç buçuk değil de dört G B diyebiliriz bu hesabı arkadaşlar. Gayet güzel geçti bu bölüm benim adıma. Bir sonraki bölümde bakalım neler yapacağız. İstekleriniz olursa yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.